İzleyelim. Büyük bir ihtimalle herhalde üzerinde büyük şeyler konuşacağız.
3 Temmuz sürecinde sergileyeceği tavır en çok merak edilen isimlerden UEFA As Başkanı Şenes Erzik, Futbol Federasyonu Mali Genel Kurulu'nun yapıldığı gün dikkat çekici sözler sarf etmişti.
Taraftar olmayan maç.
Erzik öncelikle UEFA'nın Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'ne çağırması sonrası iş bitti demediğini açıkladı.
Ben böyle bir şey söylemedim kimseye. Nereden kaynaklandığını tahmin ediyorum. Çünkü o gün yoğun bir şekilde bir sürü telefon geldi. Birçoğunu cevaplayamadım çünkü benim orada işlerim var. Belki bir ikisine cevap verdim. O da bekleyin, UEFA'dan ne açıklama gelirse odur dedim. Ona ilave yapılmışsa ben onu bilemem.
Erzik suskun kaldığı eleştirileri için de şu yanıtı verdi.
Bir kere benim yapım bir işler yapılmadan, sonuçlanmadan, hele hele böyle yargıyı ilgilendiren konular varken konuşmamı engelliyor. İkincisi, daha önemlisi, konumlarım itibariyle tarafım. Ben Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'nı yapmış senelerce ve şimdi de onursal başkanı olan bir insanım. Öbür taraftan UEFA'da, FIFA'daki görevlerim itibariyle hele hele UEFA'da birinci başkan vekili olarak, Platini'den sonraki ikinci adam olarak bir takım görevlerim var. FIFA ve UEFA'da her şeyden daha önemlisi ulusal federasyonların komitesinin başkanıyım. En son konuşabilecek kişi benim. Çok basit yani bu nedenden ötürü. Ve tarafım çünkü Türk'üm.
UEFA As Başkanı Türkiye için Avrupa'dan men cezasının aslında hiç var olmadığını ima etti.
Son sorum, Türkiye Avrupa'dan men edilmeyle karşı karşıya kalmış mıydı bu süreçte hiç? Böyle bir ihtimal var mıydı? Çok tartışıldı çünkü Türkiye'de bu. Hem milli takım hem tüm ülke futbol takımları.
Bence yoktu.
Hiç olmadı değil mi?
Bence olmadı.
Peki Erzik o halde neden federasyon başkanlığı sürecinde çekilmek zorunda kaldı?
O görevleri kaldırıp bir kenara koymak, geçmiş 30 seneyi UEFA'da, FIFA'da inkar etmek anlamına gelir. Böyle bir lüksüm benim yok Şenes Erzik olarak. UEFA'da, FIFA'da önemli görevler üstlenmiş bir adam olarak da bana ne diyemezdim. Tabii ki dinlemem, konuşmam, hem içeride hem dışarıda insanlarla paylaşmam, görevli insanlarla paylaşmam gerekiyordu. Ama tabii ki birkaç yıl evvel den beri gelen bu hikayenin bir sonlanması gerekiyordu. Yani ben daha evvel kabul etmemişken şimdi çok olağanüstü durum varsa kabul edebilirdim. Fakat kabul etmem Türkiye için doğru olmazdı. Çünkü her insanın bir görev süresi var. Zaten bırakıp gitmişim.
Nedeni belli, FIFA, UEFA'ydı. Şimdi daha da çok arttı görevlerim. Sonuna gelmişken bu sabah tavsiye ettiğim gibi UEFA'ya, FIFA'ya genç insanlar sizler gibi aranırken Türkiye Futbol Federasyonu'nun başına da daha genç, daha istekli, arzulu, bizim gibi bütün her yerden geçmiş, artık sonuna gelmiş insanlar yerine onların gelmesi gerekirdi.
Sayın Şenes Erzik'in NTV Spor'a verdiği röportaj bu şekildeydi. Aynı zamanda NTV Spor ailesine de teşekkür ederim. Çünkü kırmadılar ve bu röportajı elde etmemizi sağladılar. Tekrar teşekkürlerimizi iletelim. Hocam en çok aklıma takılan konu şu. Aslında milli takım ve diğer takımlar için hiç tehlike yoktu dendi ama o süreçte en çok biz bunu tartıştık. Milli takım ceza alacak mı?
Boşuna tartıştınız ya.
İşte Avrupa Şampiyonası tehlikeye girecek mi diye ve Şenes Erzik şimdi açıklıyor. Keşke o zaman çıkıp diyemez miydi? Hayır, bizim milli takımımız, Avrupa Şampiyonumuz Galatasaray herhangi bir tehlikede değil diyemez miydi?
O dönemin federasyonunun goy goydu yani o milli takım. O dönem federasyonunun goy goydu. Milli takımı da yakacaklar bunlar. Onun goy goydu yani. Milli takıma ceza niye olsun ya? Niye olsun yani?
Şimdi bir dakika, sırf milli takımdan bahsetmiyor Şenes Erzik.
Bence de yoktu yani. Neden bak?
Kulüplere cezadan da bahsediyor. Şimdi ben burada goy goy dediğin için söylüyorum. Çok net bilgiler vereceğim şimdi birinci ağızdan.
Ha, bilgi ise tamam, dinleyelim.
Çok net bilgiler vereceğim birinci ağızdan. Sayın Şenes Erzik ve Platini dönemin federasyon başkanı Mehmet Ali Aydınlar'a gizlilik kararı kalkar kalkmaz cezaları açıklayın diye baskı yaptı mı yapmadı mı? Yaptı. Ben söylüyorum.
Yaptığını biliyorum diyorsun.
Yaptığını biliyorum.
Evet.
Birinci ağızdan bilgidir bu.
Tamam.
İkincisi,
Bir dakika şimdi bir tek tek yazabilir miyim?
tabii.
Diyorsun ki Platini ile birlikte Erzik gizlilik kararı kalkar kalkmaz
Evet. Kalkmaz. Yani iddianameler açıklandıktan sonra cezaları verin.
hemen bir şey yap diyor. Bir ceza ver.
Hemen ceza verin.
Ama yani cezanın ne olduğunu bilmiyoruz. Doğru mu?
Bilmiyoruz.
Evet.
Aydınlar Federasyonu artık değil mi?
Şimdi bunu biraz Aydınlar Federasyonu.
Tamam. Bunu yazdım. 2.
İki, bu 12 puan silme hikayesini kim uydurdu?
Hı. Güzel. Kim uydurdu?
Kim uydurdu bu 12?
Kimin fikriydi diyelim.
Hakimin fikri değil işte. UEFA'dan böyle bir şey geldi. 12 puan silmeyi konuştuk mu Türkiye'de?
Güzel.
Konuştuk.
Doğru.
Burada Şenes Bey'in payı var mı bu görüşmelerin içinde?
Bilmiyorum. İşte sen var diyorsun.
Var. Ben var diyorum.
Tamam.
E peki madem hiçbir ceza yemeyecektik, madem UEFA'dan hiçbir ceza çıkmadı, Sayın Şenes Erzik'in Mehmet Ali Aydınlar'a zulmü neydi?
Tersten sorayım ben.
Sor.
Abi sen bize böyle bir şeyler zorlasana diye bir şey söylemiş olabilir mi o zamanki federasyon?
Tam tersi, o zaman bir bilgi daha paylaşayım seninle o zaman.
Yani şöyle bir şey olabilir mi? Daha net anlaşılması için söylüyorum.
Evet.
Örneğin Federasyon As Başkanı Serdar Çelikler Şenes Erzik'i arayıp şöyle demiş olabilir mi? Abi biz bu işi çözemiyoruz. Bunlara eksi puan vereceğiz. Ama biz yaparsak bunlar bizi tefe koyarlar. Allah'ını severseniz siz yapın demiş olabilir mi?
As başkanı mı?
As başkanı, başkanı, öbür başkanı.
Ben başkanın diyeceğini düşünmüyorum.
As başkanı demiş olabilir mi?
Bilemem.
Emin değilsin ama.
Emin değilim.
Garanti veremezsin.
Garanti de veremem.
Teşekkür ederim.
Ama şunun garantisini veririm.
Neyin garantisini verirsin?
Sayın Şenes Erzik
Evet.
özellikle Mehmet Ali Aydınlar'ın istifasından sonra iki kere Sayın Başbakan'la görüştü mü?
Hı. Aydınlar'ın istifasından sonra iki kere, bilmiyorum belki daha fazla görüşmüştür.
Evet. Bu dönemde Sayın Şenes Erzik'e başkanlık teklif edildi mi?
Edilmedi. Bence edilmedi. Ben orada edilmediğini düşünüyorum.
Edilmedi diyorsunuz.
Sanki edildiğine yönelik Şenes Erzik'in bir iması vardı.
Ben evet şu anda da var.
Basına söylediği vardı, evet.
Şurada da var. Ben de edildi.
Orada da ben bilgi vereyim. Orada edilmedi. Senin görevin UEFA'da ikna çalışmalarına katılmak dendi. Yani ben oradan da öyle bir ekstra bilgi vereyim burada.
Peki.
Peki. Ben de şunu soruyorum. Şenes Erzik madem sıfır ceza, sıfır tolerans, meşhur sıfır tolerans var ya, sıfır toleransın konuşulduğu o şeye hiç bulaşmayan çok temiz kurum UEFA.
Evet, evet. Hı.
Yani var ya bu eyyama hiç bulaşmayan dünyanın en temiz kurumu UEFA.
Evet.
Yanlış mı söyledim bilmiyorum, kötü mü?
Çok doğru söylüyorsun. Sonra?
Dünyanın en temiz kurumu UEFA.
Evet.
Madem böyle bir ceza problemi yoktu.
Evet.
Bakın diyor ki Şenes Erzik, Sayın Şenes Erzik açıklamalarında, yargıya ilgilendiren konular olduğu için sonuçlanmadan bir şey konuşmak istemedim diyor.
Ne diyor?
Sayın Erzik sonuçlandı.
Daha sonuçlanmadı yargı aşaması.
Daha Yargıtay süreci de var.
Peki niye şimdi bu açıklama yapıyorsun?
Ben onu demedim demek için yapıyor onu.
Hayır hayır. Türkiye hiçbir ceza gelmeyecek lafını açıklamamın sebebi yargıya ilgilendiren konular sonuçlanmadan dedi.
Güzel. Güzel bir soru. Güzel. Tamam.
Yargı sonuçlandı mı? Hayır.
Hayır yani Türkiye'ye ceza gelmez kardeşimi söyleyebilirdi. Burada seninle %100 hemfikirim.
Kesinlikle söyleyebilirdi.
Doğru. Doğru. Burada seninle hemfikirim.
Alnına silah dayanmadıysa kesinlikle söyleyebilirdi.
Evet. Haklısın.
Eğer Şenes Erzik bu açıklamayı Ağustos veya Eylül ya da Ekim ya da Kasım ya da Aralık ya da Ocak 58. maddenin değişeceği kongre döneminde yapsaydı Türkiye'de bazı şeylerin seyri çoktan değişirdi.
Evet.
Geldi o kongreye, konuşmadı ama.
Evet.
Hiç konuşmadı. Bize de
Hiç konuşmadı.
Şimdi o kongreyi açmışken Ahmet abi bir şey söyleyecek misin yoksa ben bu kongreye gireyim mi?
konuşmadı.
Söylenecek çok şey var. Bana göre yanlış yerdesiniz siz.
Kongreye gireyim mi girmeyeyim mi? Kongreye gireyim mi girmeyeyim mi?
Kongre niye?
Dur şu
Kongre bir detay.
Girmeyelim.
kongreye sonra gireriz.
Kongre çok önemli detay.
Girelim sonra, tamam. Evet.
Bir ay öncesine kadar çözüm formülü bulunmamıştı. Sayın Mehmet Ali Aydınlar Federasyon Başkanı olduğunda Lütfi Arıboğan, Şenes Erzik defalarca İstanbul'un farklı yerlerinde, bunların en önemli merkezi Kanyon'dur.
Kanyon'da bir restorandan bahsediyorsun.
Kanyon'daki restoran, belki başka bürolar, belki evler, kapalı devre.
Evet.
Çok konuşuldu.
Ne konuşuldu abi?
Konuşulan şuydu.
Evet.
Mehmet Ali Aydınlar, Şenes Erzik'e ve dolayısıyla UEFA'ya danışmadan hiçbir karar almadı. Mehmet Ali Aydınlar Türk takımlarının ve Türkiye milli takımının riski var derken bu kendi teorisi, sentezi, analizi değildi.
Doğru.
Şenes Erzik ve UEFA'cılar dediler ki kararları verin, aksi halde Türkiye bu işten kulüp bazında milli takımda zarar görebilir dediler. Bunu söylerken de onlar...
Ben burada bir ayraç koyayım.
Evet.
Bence şöyle de olmuş olabilir. Bunu kamuoyuna nasıl açıklayacağız?
Neyi?
İşte A takımına eksi 24 puanı, B takımına eksi bilmem kaç puanı kamuoyuna nasıl açıklayacağız?
Ben gözlerimle şahitim. 19 Ocak Ankara'daki genel kurulda genel kurul üyeleri 58. maddenin bir defaya mahsus affını çıkartamadığı an, ben Şenes Bey'i çok uzun yıllardır tanırım. Gözleri çakmak çakmak oldu.
Evet, sen uzun yıllardır tanırsın, hakkında da hep iyi şeyler söylersin.
Sinirden, öfkeden ve şimdi ben ne yapacağım? Şenes insandır, hepimiz insanız. Şenes Erzik haklı olarak önce Türkiye'deki konumunu ve UEFA'daki konumunu düşünür. Sonra haklı olarak Türkiye'yi düşünür.
Peki oradan buraya nasıl dönüldü abi?
Sonra da haklı olarak Fenerbahçe'yi düşünmek mecburiyetindedir. Ve şunu söyleyeyim. Bir spor adamı olarak Şenes Bey'e kızsam da Fenerbahçe ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Şenes Erzik'e ve Yıldırım Demirören'e çok şey borçludurlar.
Büyük iş yapmıştır.
Niye olduğunu açıklayayım.
Kesin katılıyorum.
Formül ne zaman bulundu biliyor musunuz? Ne zaman ki Yıldırım Demirören Futbol Federasyonu Başkanı oldu ve ondan sonra devlet, bak hükümet demiyorum, Tayyip Bey demiyorum, devlet. Bu devletin içinde devletin kurumları var. Bu devletten para kazanan ünlü iş adamları var. Bu devletten para kazanan ünlü uluslararası tröstler var. Ünlü uluslararası ilişki ağları var. Devlet dedi ki kardeşim, müsaade et anlatayım.
Cebeli Tarık var mı hocam? Gene geçen söylemiştin ya.
Ben dün akşam da bunu söyledim. Son 20 yılda Türk devletinin yapmış olduğu en önemli iki operasyondan biri Fenerbahçe operasyonu.
Ben başka bir şey biliyorum da o yüzden. Doğru.
Türk devleti dedi ki, beyler bu iş prestij işi oldu. Fenerbahçe içeride şudur bu ama Fenerbahçe UEFA'da sıkıntıya girmeden halledilmesi kararını devlet verdi.
Çünkü biz müstemleke değiliz hocam.
Evet.
Baştan müstemleke gibi davranmayacaktık hocam.
Neyi?
Bir karar alacaksak kendimiz alacaktık hocam.
Ne hangi?
UEFA'ya baba Platini gelsen burada yap demeyecektik.
Şimdi bak Mehmet Ali, hayır, Türkiye devleti bu kararı aslında Ocak gibi, Şubat gibi verdi.
Doğru yaptı yani bizim Türkiye devleti, onu söylemeye çalışıyorum.
Dedi ki bu iş çözülecek. Bu işin çözülmesi için başta iki adam görevlendirildi. İki Türk vatandaşı.
Biri Şenes Erzik, öbürü de Yıldırım Demirören.
Biri Sayın Şenes Erzik, biri sevgili Yıldırım Demirören.
Doğru.
Görev verildi.
Evet.
Ondan sonra yöntemleri onlar belirledi. Belki bu yöntemler için belli materyallere ihtiyaç duyuldu. Ne olabilir bu materyaller? Hep beraber düşünelim. Bir devlet, örneğin 16 sene, 16 sene önceden 99'dan bahsediyorum. APO'nun alınması.
Doğru.
Gizli servis irtibatları, belki bir uçak, belli miktar para.
99. Hı hı.
Belki belli bir devlete yönlendirip oradan alma kolaylığı gibi, diplomatik kolay gibi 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 materyalleri çoğaltabilirsin. Materyaller yapıldı ve devletin vermiş olduğu bu kapalı devre, örtülü görev başta Şenes Erzik ve Yıldırım Demirören ve tali insanlar tarafından. Bunların uluslararası bağlantıları var.
Doğru.
İş adamı bağlantısı var. Diplomat bağlantıları var.
İş adamı bağlantısı enteresanmış hocam.
Lobiler bağlantıları var. Belki para bağlantısı var. Belki soru işareti, menfaat bağlantısı var. Amaç şuydu. Türk devletinin âli menfaati olarak görüldü bu iş. Bak, spor adamı olarak bu yapılanların hepsine karşıyım. Spor adamı olarak konuşuyorum. Peki ve bu iş Türkiye Cumhuriyeti'nin yöneten hükümet değil, bak sadece hükümet değil.
Türkiye Cumhuriyeti açısından diyorsun. Bence ağırlıklı hükümet.
Hükümet ya, devlet demek zaten belli oranda, büyük oranda hükümet demektir ama sadece hükümet bazı görevleri veya devlet bazı görevleri official yapmak zorunda değildir.
Tabii.
Doğru mu?
Doğru. Tabii ki öyledir.
Bu Amerika için de böyledir, Rusya için de böyledir.
Her devlet için öyledir. Tabii elbette öyledir.
Ha şimdi dolayısıyla bu görev verildi ve bu görev 2 ay içerisinde bizim bilmediğimiz ancak efendim
Şahane bir şekilde sonuçlandırılmadı mı hocam? İstek buydu değil miydi yani? İstek buydu. Şahane bir şekilde sonuçlandırıldı.
hangi materyal nasıl oldu kim
Amaç hasıl oldu.
Ha.
amaç hasıl oldu.
Yani görev verilen görev yapıldı yani.
Amaç hasıl oldu. Amaç hasıl oldu. Buradaki kilit nokta Infantino'ydu. Infantino çok önemli psikiyatrist arkadaşlarıma sordum.
Çok çalışmış Türkiye için, öyle duydum.
Infantino eşittir fırıldak diyorlar. Şimdi fırıldak ne demektir?
Çok çalışmış Türkiye için, ayrıca bilgi vereyim.
Şimdi çok çalışmış çalışmışsa
Onun Türklüğü vardır. Bakma sen, baba tarafından Erzincanlı.
ha.
Yok ya, gerçekten şeymiş.
Erzincanlıdır, ondandır.
<laughs> Hakikaten çok çalışmış gerçekten. Yani ama dediğin gibi bu dönemlerden sonra.
Infantino kritik adam Infantino'ydu.
En sert açıklamaları yapılan Infantino hani hatırladığımız.
Evet.
Evet, o tabii tabii.
Bu operasyon içinde Kornü istifa
Sonradan şahane bir Türk dostu olmuş. Ciddi söylüyorum.
Erzincanlıdır ya baba tarafından.
ettirildi. Ya bırak da sulandırma be kardeşim. Ne Erzincan'ı? Erzincan'ın haritada yerini gösteremez Infantino. Infantino ben nereli olduğunu 2 sene sonra açıklayacağım da. Şimdi açıklamanın gereği yok.
Cebel Tarık'tım hocam.
Efendim?
Cebel Tarık.
Şimdi Infantino geldi burada önce bir gerdirdi. Bir sert yaptı filan UEFA Kongresi'nde.
Normal yapması lazım hocam.
Platini bu işi, beyler ben bu işe karışmam, ne haliniz varsa görün dedi.
Eski topçu Kurnaz.
Ha, kurnaz futbolcunun kolay kolay cenaze namazı kılınmaz. Öyle bir terim vardı. Sen benden iyi bilirsin.
Estağfurullah hocam.
Ha. Infantino kritik adam. Zaten çok arızalı bir ülkenin içerisinde oluyor bu işler. İsviçre. Dağı vardır, çikolatası vardır, saati